شهر الخير وحب الغير قيام الليل صيام رمضان رمضان شهر فيه يوم افضل اللهم, اللهم لك الحمد لك الذكر ابيك اعنمك وعليك تفتح رزقك افترت شهر الصبر والهمه Zeynət fırıpın, ahlamı ağzıma şehre. Narşo, an tabkadı. Gecaydı libimize, mübarek <Sessizlik> hoş geldin okulumuz kafas kıldı aydır. Oruçlunun iftarı kurma ile açması sünnettir. An. İbadetlerin ana kapısı oruçtur. Ramazan Kerim Şahrul hayri ve hubbul gayri kıyamul leyli siyem Ramazan, Ramazan Şahrun fiyat alım Ş <laughs>